Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mutlak değerle ilgili çıkmış soruları çözeceğiz. Ayrıca sonuna ben birkaç tane böyle güzel soru ekledim. Onları da peşi sıra çözmeye çalışacağız arkadaşlar. 2019 AYT'de çıkmış mutlak değer sorusuyla başlayalım. Birbirinden farklı ABC gerçel sayıları için A artı B mutlak değer A'ya, B artı C mutlak değer B'ye eşit. Buna göre bunların sıralanışı nedir diye bize soruyor. Şimdi ilk eşitliğe bakarsak arkadaşlar iki durum var. Birincisi ne diyeceğiz? A büyüktür 0 olabilir ya da A küçüktür 0 olabilir. Şimdi A sıfırdan büyük olursa mutlak değerin dışında aynen çıkacak. Yani A artı B eşittir A olacak. Buradan A'lar gitti. B eşittir 0 gelecek. Bunu gelip altta yerine yazarsak, B yerine 0 yazarsak C de 0 gelecek. Birbirinden farklı demişti. Demek ki bu ihtimal çöp. İkinci ihtimale bakıyoruz. A sıfırdan küçükse o zaman A artı B eşittir. Biliyorsunuz şunu şu kenara yazalım. Eğer ki herhangi bir sayı sıfırdan küçükse mutlak değerin dışına eksiyle çarpılıp çıkar. Pozitif olması için. Ama bu sayı sıfırdan büyükse mutlak değerin dışına arkadaşlar aynen çıkar. Pozitif olduğu için zaten. Şimdi geldik ikinci durum dedik. A artı B o zaman eşittir eksi A olacak. Bunu bu tarafa attım. B eşittir eksi 2A geldi. Şimdi A negatifti. Eksi 2A pozitif. O zaman B sıfırdan büyük. Buradan bu yorum yapıyoruz. Geldik alttaki eşitliğe. B artı C eşittir mutlak değer B. Ben buradan B'nin sıfırdan büyük olduğunu söyledim mi? O zaman mutlak değerin dışına aynen çıkacak. Buradaki B'ler gitti. C eşittir ne geldi arkadaşlar? 0. A negatif, B pozitif, C de 0. O zaman en küçük olan A, sonra C, sonra B gelecek arkadaşlar. Bursa cevabımız. Geçiyorum ikinci soruma. 2018 TYT sorusu. Bir hava durumu spikeri pazar akşamı canlı yayında aşağıdaki açıklamayı yapmıştır. Bir hafta boyunca sıcaklığın 5 derece olduğu kentimizde. Şu andaki hali hazırdaki sıcaklık 5 derece. Yarından itibaren hava ani şekilde ısınacak ve kış yerine adeta bahar havasını bırakacaktır. Pazartesi günü öğleden sonra kent genelinde hava sıcaklığı bir önceki güne göre 6 ile 10 derece arasında artmış olacak. 6 derece artarsa 11 olur. 10 derece artarsa sıcaklık 15 olur. O zaman bizim şıklarda mutlak değeri çözdüğümüzde, mutlak değeri eşitsizliği çözdüğümüzde bulmamız gereken sınırlar 11 ile 15 arası. A şıkkına bakıyoruz. Mutlak değer, şuraya yine bu özelliği de yazalım. Eğer ki mutlak değerli bir ifade, mesela alalım. Mutlak değer küçüktür ya da küçük eşittir A ise, yani herhangi bir sayıdan küçükse bu sayının eksilisiyle artılısı arasındadır arkadaşlar. Tamam mı? Unutmayın bunu. Büyüklüğü de yeri geldiğinde söyleriz. Şimdi bakalım. Birincide o zaman eksi 2 küçüktür eşittir x eksi 13, o da küçük eşittir 2. Her tarafa 13 ekledim x'i yalnız bırakmak için. 11 küçük eşittir x, o da küçük eşittir 15. Bu da bizim aradığımız mı? 11 ile 15, evet, Adana. Mesela bakalım Denizli'ye bakalım. Niye değil? X eksi 1 6 ile eksi 6 arasında olması lazım.
Her tarafa 1 ekledim. Eksi 5 küçük eşit x, o da küçük eşit 7. Bu bizim aradığımız aralık değil. Yani gayet basit. Burada tamamen hikaye var. Senin yapman gereken ilk önce şunu belirlemek. Yani aralıklarda ne bulacaksın önce onu belirlemen lazım. Sonra tek tek şıklara bakacaksın. Çok zor bir şey değil. Geçiyorum bir sonraki soruya. 2017 YGS sorusu. X çarpı y eşittir eksi 2x. Şimdi bir kere mutlak değerin sonucu asla negatif olmaz. Yani bu eksi 2x de sıfırdan büyük, 3y de sıfırdan büyük. Şimdi şurada bir eksi 2 olduğuna göre sıfırdan büyükse demek ki eksiyle neyi çarpsam artı olur. Eksi buradan x'in sıfırdan küçük olduğunu gördüm. Burada 3y, 3 zaten pozitif. O zaman buradan da y sıfırdan büyük. X ve y gördüğünüz gibi zıt işaret. Şimdi gelelim sol taraftaki eşitliklere. X çarpı y de x, y bölü x de ikisi de negatif olacak arkadaşlar. Çünkü birisi eksi birisi artı ya. İkisi de mecbur negatif olmak zorunda. Negatifse ne demiştik? Mutlak değerin dışında eksiyle çarpılıp çıkacak. O zaman eksi x çarpı y eşittir eksi 2x. Eksi y bölü x eşittir 3y. Birinci eşitlikten x'leri götürdüm. Hatta eksileri de götürdüm. Y buradan kaç geldi? 2 geldi. İkinci eşitlikte y'leri götürdüm. Eksi 1 bölü x eşittir 3 geldi. Takla atarsak buraya eksi x bölü 1 eşittir 1 bölü 3. X de buradan eksi 1 bölü 3 gelmiş oldu arkadaşlar. X'in toplamını soruyor bize. 2 artı eksi 1 bölü 3'ten 2 kere 3 6 1 çıktı. 5 bölü 3 olacak sorumuzun cevabı gayet basit bu da. Geçiyorum. Sıfırdan farklı x, y, z gerçel sayıların mutlak değerleri birbirinden farklı olmak üzere. Mutlak değer için x artı y eşittir mutlak x eksi mutlak y'ye. Mutlak değer için y artı z eşittir mutlak y artı mutlak z'ye. Burada da arkadaşlar mutlak değer eşitsizliği var. O eşitsizliği biraz şu kenarda yine söyleyelim. Şimdi arkadaşlar iki türlü ifademiz var. Aslında mutlak değer içinde x artı y her zaman nedir? Küçük eşittir mutlak değer x artı küçük eşittir mutlak değer y. Ne zaman bu küçük eşitlik eşit olur? Eğer x ile y aynı işaretli ise, x ile y aynı işaretli ise o zaman mutlak değer x artı y eşittir mutlak değer x artı mutlak değer y olur. Burada kalsın mutlak değer eşitsizliği diye. Gelelim sorumuza. Aynı zamanda x'in pozitif olduğunu söylemiş bize. Şu alt tarafta şu eşitlikten dolayı y ile z aynı işaretlidir diyebilirim.
Şimdi ikinciye geldiğimizde sıfırdan farklı sayılar ya bunlar. Dolayısıyla ben hani y sıfırdır diyemem. Dolayısıyla x sıfırdan büyükse mesela atıyorum x 5 ise sonuç 5 eksi bir şey olduğuna göre demek bu y dediğimiz kesinlikle eksi olacak. Mesela eksi 2 olsun. Burada da eksi 2 dışarı 2 diye çıkacak. 5 eksi 2 gelecek. O zaman ben buradan da şu yorumu yapabilirim. X ile Y, X ile Y zıt işaret. Dolayısıyla buradaki genel sonucu da X ile Z'nin de zıt işaretli olduğunu söyleyebilirim. Şimdi X'in işaretini bize vermiş. X neymiş? Pozitif. O zaman Y de negatif, Z de negatif olacak. Hatta öyle ki mutlak değer olarak daha da büyük. Neyse o dursun. Şu şıklara bir bakalım. X bölü X artı Y küçüktür 1 demiş. Şimdi X pozitif. Doğru mu? X pozitif, Y negatif. Şimdi Y negatif ama nasıl bir negatif sayı? Mutlak değer olarak da X'ten küçük. Yani ben gidip Y'ye eksi 6 veremem. Çünkü eksi 6 versem mutlak değer X eksi mutlak değer Y, şu birinci yazılan sağ tarafı negatif olacak. Dolayısıyla hani şunu söyleyelim burada yine. Şu birinci seçim mutlak değer X büyüktür mutlak değer Y. Yani negatif olmasına rağmen mutlak değer olarak pozitif olan daha da büyük. Yani atıyorum bu 3'tü. Şu an sallıyorum. Bu en fazla eksi 2 olacak. Dolayısıyla burası 3 bölü 3 eksi 2 olacak. Bu da 3 bölü 1'den 3 gelecek. 3 1'den küçük mü? Daima demiş bir de. Mümkün değil. Eledim birinciyi. İkinciye geldim. Y bölü Y artı Z küçüktür 1 demiş. Şimdi Y negatif. Y artı Z de negatif. Negatif negatife böldüm. Pozitif. Peki bu birden büyük müdür, küçük müdür? Onun için bir şey söyleyebilir miyiz? Ona bakalım. Şimdi ben mesela Y'ye atıyorum eksi 2 verdim. X'e Z'ye eksi 3 de verebilirim, eksi 5 de verebilirim, eksi 8 de verebilirim, eksi 1 de verebilirim. Fark eden herhangi bir ifade yok. Çünkü mutlak değer Y artı Z, mutlak değer Y artı mutlak değer Z'ye eşit. Orada bir sıralama, bir büyüklük, küçüklük muhabbeti yok. Yani burası birden küçük de olabilir, birden büyük de olabilir. Yani ben mesela atıyorum şuna eksi 5 dedim. Şu eksi 5 artı eksi 1 olsa ne gelecek burası? Eksi 5 bölü 6 gelecek. Eksi 5 bölü eksi 6'dan 5 bölü 6. 5 bölü 6 birden küçük mü? Küçük. Ve büyük olduğunu düşünürsek mesela buraya 6 eksi 6 versek eksi 5 bölü 11 ediyor. O da geliyor. Ha, tamam, demek ki o zaman sağlıyormuş. Yani büyüklük küçüklük yok ama alt taraf Y artı Z her halükarda hani pozitif olarak düşünürsek, çünkü böldüğümüz zaman pozitif oluyor. Her halükarda Y'den büyük olduğu için küçük sayı bölü büyük sayıdan birden küçük olduğunu söyleyebiliriz. Basit kesir olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak Z bölü X artı Z'ye baktığımız zaman arkadaşlar X ile Z'nin zıt işaretli olduğunu söyledik.
Ama x ile z'nin hani mutlak değer olarak birbirine kıyasını ben yapamam. Yani z mesela eksi 3'tür. X de işte atıyorum 5'tir. 5 artı eksi 3'ten eksi 3 bölü 2 küçüktür 1 gelecek. Ya da z eksi 5'tir. X eksi 1'dir. Artı 1'dir. Artı eksi 5'ten. Burası eksi 5 bölü eksi 4'ten bu sefer 1'den büyük gelecek. Dolayısıyla üçüncüsü için de kesin bir şey söyleyemem. Cevap B olacak. Bu sorunun cevabı. LYS sorusu olduğu için biraz yoruma dayalı, biraz da işleme dayalı olabilir arkadaşlar. Uzun olması sizi korkutmasın. Zaten bol bol süreniz var AYT kısmında. 2016 YGS sorusuna bakalım. Gerçel sayı ekseninde iki noktasına olan uzaklığı herhangi bir sayının yazalım yine. A'nın B'ye olan uzaklığı. Şimdi hangisinin büyük olduğunu bilmiyorum. O yüzden iki nokta arasındaki uzaklık her zaman mutlak değer içindeki farklarıdır arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi gerçel sayı ekseninde iki noktasına olan uzaklığı dediğine göre x eksi 2. X olsun sayımız. Eksi 4 noktasına olan uzaklığı x eksi eksi 4. Uzaklığının yarısından küçük. Bunun yarısından daha da küçükmüş. O zaman 2 ile çarptım bu tarafı. 2x eksi 4 küçüktür. Eksi ile eksi birbirine artı yaptı. X artı 4. 2x eksi 4 küçüktür. X artı 4. Gördüğünüz gibi gayet basit bir denklem yazma sorusu. 2006 ise x ve y gerçel sayılarmış. Aşağıdaki eşitsizliklerden hangisi her zaman doğrudur demiş. Şimdi burada arkadaşlar şu sol taraftaki mutlak değerli ifadeye bakarsanız şuna. Mutlak değer x artı mutlak değer y. Şimdi buradaki şu içerideki mutlak değer x artı mutlak değer y zaten artı değil mi? Değil mi? Yani bu dışarıdaki mutlak değer bize hiçbir şey katıyor mu? Katmıyor. O zaman ben şunu şöyle yazabilirim aslında. Mutlak değer x artı mutlak değer y eşittir mutlak değer x artı y. Bu bizim birkaç soru önce söylediğimiz mutlak değer eşitsizliklerde eğer aynen çıkabiliyorsa burada ne diyeceğiz biz kesinlikle? X ile y aynı işaretlidir. Aynı işaretli ise sıfır da olabilir. X çarpı y büyük eşit sıfırdır demiş. Kesinlikle doğru. Yani birisinin sıfır olma ihtimalini göz önünde bulundurursak x'inin çarpımı artı artı ya da eksi eksi olması durumunda her halükarda pozitif gelecek. B şıkkına bakalım, x çarpı y her zaman sıfırdan küçük eşit midir? Değil. Pozitif olma ihtimali var. Toplamları her zaman pozitif midir? Değil. Eksi eksi alırım. Negatif gelir. Aynı şekilde toplamları negatif midir? Değil. Büyüklüklerini zaten bilmiyorum. Geçtim.
2015 sorusuna bakalım. Şimdi şu ikinciye bakarsak önce arkadaşlar. Şimdi mutlak değer x ne olursa olsun. Her halükarda mutlak değeri pozitif olduğu için pozitif bölü 3 de pozitif. O zaman buradan y kesinlikle sıfırdan büyük diyebilirim. Y sıfırdan büyükse bu birincideki y dışarıya aynen çıkar. Yani 2x eşittir 7 eksi y. Şimdi buradan içler dışlar yaparsak şu ikincisinden 3y eşittir mutlak değer x. Burada da iki ihtimal var. Ya x eşittir 3y ya da x eşittir eksi 3y. Gelelim yukarıda bunları yazalım. X gördüğümüz yere birinci durum. X gördüğümüz yere 3y yazıyorum. O zaman 6y eşittir 7 eksi y'den 7y eşittir 7. Y eşittir 1 geldi. Y 1 ise x de 3y eşittir. X de eşittir 3 geliyor. X'in toplamı buradan 4 ediyor. İkinci duruma da bakalım. X'in eksi 3y olduğu durum. Bu sefer eksi 6y eşittir 7 eksi y'den. Bunu bu tarafa attım. Eksi 5y eşittir 7. Y buradan eksi 7 bölü 5 geliyor. Negatif olamaz. Çünkü biz y'nin sıfırdan büyük olduğunu ispatlamıştık. O zaman ilk durum geçerli. 3'te 1'i topladım. 4 edecek. Geçtim. Yine aynı mantık. 2017 LYS sorusunun benzeri bu da. A çarpı B eksi 2 mutlak değer A eşitse. Şimdi mutlak değer A her zaman pozitif dedik. A ne olursa olsun. Eksi 2 negatif olduğuna göre burası demek negatif. O zaman A çarpı B negatifse A çarpı B sıfırdan küçük demek. Şimdi üstte A çarpı B çarpı C'nin de sıfırdan büyük olduğunu söylüyor. A çarpı B eksi ise sıfırdan büyük olması için C'nin kesinlikle sıfırdan küçük olması gerektiğini söyledim. Devam ediyorum. B, şimdi mutlak değer B dediğine göre pozitif. O zaman B bölü C'nin de pozitif olması lazım. B bölü C'nin pozitif olması demek B ile C'nin aynı işaretli olması demek. Ben C'nin işareti negatif diye biliyorum. O zaman kesinlikle B de sıfırdan küçük. A çarpı B sıfırdan küçüktü. B zaten eksi ise o zaman A sıfırdan büyük gelmesi lazım. Tüm bu üçünün ışığında birinci öncülden çözmeye başlayalım. A çarpı B eşittir. A pozitif olduğu için mutlak değerin dışına aynen çıktı. Eksi 2A. A'ları sadeleştirdim. B buradan eksi 2 geldi. İkinciye geldim. B bölü C eşittir. B dediğimiz negatif bir sayıydı. Mutlak değer dışına eksiyle çarpılacak. Eksi 3B. Şunların ikisini sadeleştirdim. 1 bölü C eşittir eksi 3. O zaman ters çevirsek C buradan eksi 1 bölü 3 gelecek. Şimdi B'yi de bulduk, C'yi de bulduk. Sıra geldi A'ya. A'yı nereden bulacak? Bak bunu hiç kullanmadık. A artı B artı C eşittir 0 dedi ya. Bunu hiç kullanmadık. Bunu da şurada kullanalım. Ben A'yı bilmiyorum. Artı B'yi biliyorum. Eksi 2. Artı C'yi biliyorum. C de eksi 1 bölü 3. Eşittir 0 mı? O zaman toplarsak burada A eksi 7 bölü 3 eşittir 0. A da buradan kaç gelecek arkadaşlar? 7 bölü 3 gelecek. Cevabımız ne olacak o zaman? Denizli olacak.
Evet, şimdi derlediğimiz ÖSYM sorular bitti. Sıra geldi bizim seçtiğimiz sorulara. Bu sorular öbür sorulara göre bir tık daha zor olabilir arkadaşlar. Bilerek yazdım bunları bu şekilde. Aldım buraya. Umarım anlatabiliriz, anlaşılabiliriz. Alaaddin 3 tane kartonun ön yüzüne A, B, C harflerinden birini, arka yüzlerine ise birer sayı yazmıştır. Aşağıda bu kartonların ön yüzleri gösterilmiş. Kartonların arkasına yazdığı sayıları soran bir arkadaşına Alaaddin iki ipucu vermiş. Birincisi, Alaaddin iki kartonun arkasına yazdığım sayıların farkının mutlak değeri, alttaki iki kartonun mutlak değeri, üstteki kartonun arkasına yazdığım sayı eşittir. Yani birinci ipucunu yazarsak mutlak değer içinde B eksi C eşittir A. Buradan A'nın büyük eşit 0 olduğunu görebildik herhalde. 3 karton arkasına yazdığım sayıların toplamda 1'dir. O zaman A artı B artı C eşittir ne gelecek? 1. Şimdi ikincisine bir şey yapamam. İlkine dokunacağız biraz. Şimdi iki türlü çıkacak ilki dışarıya. 1. Ya B eksi C eşittir A ya da B eksi C eşittir eksi A. Buradan bu tarafa atarsak B eşittir A artı C. Buradan A'yı mı atalım? Yok, C'yi atalım. A'yı da bu tarafa atalım. B artı A eşittir C. İki tane bulduk. Ne diyor bize soru? Alaaddin'in aşağıdaki sayılardan hangisini en az bir kartonun arka yüzüne kesinlikle yazmıştır? İki durum var. Bu birinci durum olsun. Bu da ikinci durum olsun. Birinci durumda A artı C'nin yerine burada A artı C'nin yerine B yazıyorum. B artı B eşittir 1'den. 2B eşittir 1'den. B 1 bölü 2 geldi. İkinci durum. Bu sefer B artı A'nın yerine C yazıyorum. C artı C eşittir 1'den. 2C eşittir 1. C buradan da kaç geldi arkadaşlar? 1 bölü 2. Ya B ya da C. İkisinden biri kesinlikle ne olması lazım? 1 bölü 2 olması lazım. Kesin yazması gereken sayı 1 bölü 2'ymiş demek. Geçiyorum. Bir kuyumcudaki hassas terazinin gösterge paneli arızalı olduğu için altınların ağırlığını gerçek değerinden hep 2,4 gram farklı ölçmektedir. 3 adet 22 ayar bilezik alacak olan müşteriye yukarıdaki toplam ağırlığı 44,5 gram olarak görünüyor. Şimdi toplam ağırlığı 44,5 olarak görünüyor ve bileziklerin gramına 200 TL ödemiş. Yani ne kadar ödemiş o zaman? 44,5 çarpı 200. Bu da kaç eder? Bir sıfırla götürsek 445, 950 mi eder? 9500 TL ediyor galiba. Yok, yanlış mı söyledim?
445 ile 2'yi çarparsak 10, 8, 9, 8, yani 809, 8900 TL diyormuş. Şu anda ödediğim. Müşterinin gerçekte ödemesi gereken. Şimdi normal şartlar altında 2,4 gram fazla ölçüyordu. Aslında hani bizim bileziklerimizin ağırlığı 44,5 değil, 2,4'ü çıkardım bundan 1, 2, 42,1. Normalde ödemesi gereken 42,1 çarpı 200. Yani bu da 421 çarpı 2'den 842 mi edecek? Yani normalde 8420 ödemesi lazım. Ne kadar fazla ödemiş bu arkadaşımız? Onu da bulalım hemen. Şurada 8900'den 8420'yi çıkardım. 0, 10'dan 2 çıktı 8, 8'den 4 çıktı 0, 4, 8'den 8 çıktı 0. 480 TL fazla ödemiş. Yani aradaki fark 480 TL. O zaman mesela A şıkkına bakalım. Dışarı aynen çıkardığımızı düşünürsek x buradan negatif gelecek. Geç bunu zaten. X eksi 480, 480 fazla ödemişti. Zaten 8900 en fazla tutarı. O zaman değil. X artı 480 aynı. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Denizli. Niye Denizli olacak? Çünkü bizim fazlalık ödediğimiz 480 TL para var. Ben buradan x artı 480 eşittir 8900 diye yazarsam bu 480'i buraya attım. X eşittir ne gelecek? 8420. Yani ödemesi gereken gerçek tutar 8420 oldu. Denizli şıkkı var. Diğer şıkları da deneyerek bulabiliriz. Önemli olan şu mantığı oturtabilmek arkadaşlar. Geçiyorum bu soruyu da. Evet, x bölü y, bu da çözdüğümüz soruların benzer mantığıyla çözülebilir. X bölü y sıfırdan küçük. O zaman buradan x ile y'nin zıt işaretli olduğunu söylüyorum. Mutlak değer x büyüktür y'den. O da büyüktür sıfırdan. Buradan y kesinlikle pozitif. Zıt işaretli ise o zaman x de kesinlikle negatif. Aynı zamanda mutlak değer x daha büyükse mesela atıyorum x eksi 3 ise y ne olması lazım? 2. Mutlak değer olarak x daha büyük. X büyüktür y demiş. Kesinlikle yanlış. Zaten x negatif. X artı y sıfırdan küçüktür. Doğru. Çünkü mutlak değer olarak daha büyükse bu şekilde yazılacak. X üzeri y küçüktür sıfırdır demiş. Şimdi ben eksi 3'e 2 alırsam sıfırdan büyük geliyor. Yanlış o zaman. Yani bir tane aksi bulduğumuzda diğerine bakmaya gerek yok. Dolayısıyla cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Bursa gelmiş olacak. Evet, sorularımız bu kadar. Bu şekilde diğer konulardan da yapacağım arkadaşlar. Çektikçe atacağım YouTube'a. İzleyip abone olursanız seviniriz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.